Merhabalar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Amouage'a uzunca bir süredir değinmiyor idim. Epic Man'le devam edeceğim. 2009'da Renda Hammami, acaba Randa diye mi okunuyor bilmiyorum, tarafından tasarlanmış bir koku. Benim ilk kez karşılaştığım bir parfümör, kadın parfümör. Suriyeli bir babayla Fransız bir annenin kızı. 20 tane kayıtlı parfüm var Fragrantica'da ama 6 tane Guerlain'a yapmış. Hiç fena değil gibi ama çok böyle bilinen, özellikle genel beğeniye uygun parfümlerini göremiyoruz. Herhalde en iyisi AMOUAGE EPIC Man. Gerçekten destansı mı diye çok merak ediyordum. Özellikle esansı da elimde olduğu için muadilden bahsediyorum. Beni en çok etkileyen Amouage kokularından idi ama alkolize ettikten sonra o büyülü hava sanki dağıldı gibi. Bakın, alkolün böyle bir etkisi oluyor. Bazen çok donuk, mat olan o yağı uçuruyor. Çok şaşırıyorsunuz. Aa, bu benim bileğimde böyle kokmuyordu diyorsunuz. Bazen de benim Epic Man'de yaşadığım gibi aslında çok saygın, çok böyle gerçekten zaman ötesi, çok öncelerden sanki gelmiş bir harman hissi uyandırmasına rağmen yağ halindeyken alkolle birlikte iş çok klasik bir sanki Orta Doğu kokusuna dönüşmüş gibi olabiliyor. Yani klasik bir koku değil ama sanki o ağırlık hafiflemiş gibi hissettim ben. Dolayısıyla bir gözümde itibar kaybı söz konusu oldu. Yani yağı çok daha değerliydi sanki. Benim elimdeki amuajlardan en fazla ön plana çıkarmayı düşündüğüm bir kokuydu. Epic Man hakikaten destansı bir havadaydı. Birden pat diye düşüverdi. Alkolün iki çok farklı 180 derece birbirinden uzak etkisi. Neden? Çünkü ince molekülleri daha böyle ön plana çıkartıyor ve birden kokunun ilk alınmasıyla birlikte onun hani kapalı kapılar ardında durduğunu, kilitli olduğunu düşünün. Bütün kilitler kırılıyor, bütün kapılar açılıyor, havaya dağılıyor. Yağdaki gibi o ağır ve asil tonlara eşlik etmesi durumu söz konusu olmuyor. Daha atak, daha önde. Bu olumlu da olabiliyor, olumsuz da olabiliyor. Epic'te ben sanki olumsuzuna denk geldim gibi. Tabii bu subjektif bir durum da olabilir.
Çok ilginç bir harmanı var. Randa hanımefendi narenciyeyi hiç kullanmamış. Bildik hiçbir şey yok gibi sanki üst notada o hani narenciye tarzı. Bir pembe biber. O da herhalde bu kadar <laughs> koyu olmasın, oryantal olmasın. Bunu biraz daha hafifletelim, merkeze çekelim, çekebildiğimiz kadarıyla düşüncesiyle herhalde konmuş olsa gerek. Pembe biber, akgünlük, safran, Hindistan cevizi, kakule, kimyon, topuz, mersin. Yani ilginç bir üst nota. O aslında ortaya da diplere uygun elemanların genelde olduğu bir üst notayla karşılaştık. Topuz çok rastlanan, karşımıza çıkan bir koku notası değil. Benim de yabancısı olduğum bir koku. Hindistan cevizi gibi baharatlı bir nota imiş. Mace diye geçiyor İngilizcesi. Muskat gibi kırmızı bir kaplaması var ve daha narin bir kokusu olduğu söyleniyor. Ortada da mür ve sardunya. Yani çok ilginç. Burada dikkatimizi çeken akgünlük ve mür. Amouage'ın DNA'sı diyebileceğimiz notalar, koku bileşenleri var. Bol reçine, tütsü. Aslında ben çok tütsü almıyorum. Neredeyse hiçbir Amouage kokusunda almıyorum. Yani reçine daha fazla. Bunu ya çok böyle az koyuyorlar. Gerçekten tütsü diyebileceğimiz malzemeyi ya da aslında reçine, o da tütsü diye çevriliyor. Ben şahsen almıyorum ve Amouage'ın DNA'sı olarak benim belirlediğim şey kesinlikle reçine. Çok değişik reçineler. Mür, akgünlük, strax gibi ne bulurlarsa değerlendirmeye çalışıyorlar. Ortada mür ve sardunya var. Bakın iki tane. Tepeye bakın, bir sürü koku var. Ortada sadece iki tane. İlginç. Dipte ise tütsü, öt, deri, kastorium, misk, <laughs> ilginç kunduz, kunduzun testislerinden silhat, sedir, sandal, straks ve misk. Yani kunduzun testislerinden olan o doğal miskin olmadığını rahatlıkla söyleyelim. Burada bakın kastorium denilince hemen doğal bir malzeme kullanıldığını düşünebilirsiniz. Hayır, kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü böyle durumlarda bunun natürel kokulardan yapıldığını özellikle belirtip koku üzerindeki o Büyüyü, o kişiyi etkileyen havayı daha da güçlendirirlerdi. Yani bunu ihmal etmezlerdi. Ama yok. Peki nedir bu? Kastorium havası veren o kirli, animalik dediğimiz hayvansı havayı oluşturan kimyasal bileşen, sentetik bileşen. Yani bunu başka şekilde anlamak mümkün. Akla zarar. Burada sayılan hepsi de zaten saydığımız şeylerin sentetikleri. Hani ne diyoruz? Topuz dedik. Gerçek topuz değil. Onun sentetiği. Hindistan cevizi bildiğimiz Hindistan cevizi değil, sentetiği. Böyle anlamamız olayları değerlendirmemiz açısından çok daha sağlıklı. Şimdi kokuya gelelim. Günlük kullanım için çok uygun olacağını düşünmüyorum. Yani çarpıcı bir koku, dikkat çekici bir koku ama özellikle Türkiye coğrafyası için biraz bizim hacı yağı dediğimiz tarza yanaşık bir koku. Hele hele bu kadar düşük profilli parfüm kullanıcılarının olduğunu düşünürsek, yani o etiketi koklar koklamaz yeme ihtimali çok yüksek. Ama değil, onu özellikle söylüyorum, değil. O izlenimi bırakabilir. Çünkü öyle bir yapısı var. Yani epik olması, ya bunu yağ iken onaylamış biri olarak tam da böyle ne düşüneceğimi bilemez bir pozisyondayım şu anda. Sanki biraz daha ihtiyar işi, biraz daha böyle bilge kişilikler, çok saygın bir kral vardır, ona uygun görürsünüz. Ama siz kullanır mısınız? Bakın dikkat edin. Onun üzerinde kokladınız. O çok iyi, hakikaten kraliyet ailesine yakışır bir koku filan gibi düşündünüz. Ama sen kullanır mısın? <laughs> Orada şöyle bir duraksıyorsunuz. Ya kullanmayabilirim. Böyle sizi bayıltan, sizi şok eden bir harman değil. Ya ben bu yüzden bir hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Yağını koklamış birisi olarak söylüyorum. Çünkü tendeki duruşu çok güzeldi. Çok harika idi. En fazla öne çıkacak atak bir Amouage kokusu olarak düşünüyordum. Ama çok sıradanlaştı. Özellikle gençlerin kullanımına hiç uygun olmayan bir yapıya büründü. Olgun kişilikler bunu kullanacaklar tabii ki. Çünkü çok klasik bir Amouage kokusu diye düşünüyorum. Hatta şunu da söyleyebilirim. Tam bir Amouage kokusu. Yani aslında ya tarih itibarıyla da biliyorsunuz Chong'un eseri.
Keşke Epic Woman'ı da koklasaydım da birlikte değerlendirebilseydim. O yüzden bir şeyler anlatıyor kesinlikle. Ama o kişiye göre çok fazla değişecek şeyler diye düşünüyorum. Yani o ortak noktalarda birleşmemiz oldukça zor gibi Epic Man konusunda. Dolayısıyla herkesin asla kullanamayacağı bir koku ki bütün amuajlar konusunda bunu söyleyebiliyorum. Amouage çok farklı. Amuajı içinize siner bir şekilde kullanabilmeniz, giyebilmeniz için biraz mesafe kat etmeniz şart. Yani bu sizin yol almışlığınızla ilgili kesinlikle. Ya ilk basamaklardaysanız daha koku konusunda uzak durun. Yani Amouage size göre değil. Ha, ilerlediniz artık kokuların özellikle içeriklerini merak ediyorsunuz. Mür nedir? Reçineler nasıl bir etki yapıyor? Kokuyu nasıl değiştiriyor? Harmana ne katıyor diye düşünmeye başladınız. O zaman Amouage devreye girmeli. Bu tam da öyle bir koku. O yüzden olgun yaşını almış erkeklerin, zevk sahibi erkeklerin kullanması gereken ama yorumlara da baktım. Böyle pek de bir aman aman koku değil. Yani bir mesela interlude konusu o hani kaostan ilham alması bağlamında çok çok farklıydı. İnsanları gerçekten etkiliyor idi. Yani her giydiğinizde interlude'u sanki farklı bir şeyler geliyormuş da yeniden anlamlandırıyormuşsunuz gibi hissediyordunuz kendinizi. Burada öyle bir şey değil. Çok düz, çok bilindik. Evet, yani çok böyle eskilere ait o dönemlerin üst düzey insanlarının, hatta bilge şahsiyetlerin kullanabileceği türden bir koku da acaba bu zamanlarda ne kadar giyilebilir, bana ne kadar yakışabilir, ne kadar olumlu tepki alabilirim? Bunların hepsi ciddi soru işaretleri, sıkıntılı durumlar. Ofis durumları <laughs> tabii ki olmaz. Bu tip kokular ofis iş ortamlarına hiç uygun kokular değil. Çok özel zamanlarda giyilecek kokular. Bir Amouage konusunu merak ediyorsanız bu konuda bir şeyler öğrenmek ve amuajla ilgili bir şeyler söyleyebilmek düşüncesindeyseniz tabii ki bunu radarınıza bir şekilde alacaksınız, deneyeceksiniz, kullanacaksınız. Ama bu herhalde sürekli kullanacağınız bir koku olmayacak. Destansı evet olabilir. Çok eski ama yani destanlarla yatıp kalkmıyoruz. Çok özel zamanlarda hatırlanan, senenin belli günlerinde hatırlanan durumlar. <laughs> Bu da tam olarak eğer kelimenin taşıdığı anlamla örtüşmesini tartışacaksak evet o anlamı taşıyor. Özel zamanların parfümü. Bu noktayı özellikle belirtmişken altını çizerek şunu da tabii ki söylemem gerekiyor. İsmiyle müsemma, yani epik denmesi bu bağlamda doğru. Yani orada bir sorun yok ama günlük rahatlıkla giyilebilecek modern erkeğin özellikle toplumda girdiği sosyal ortamlarda kendisini gösterebileceği ve kendisini çok rahat bir şekilde anlatabilecek türden bir koku olduğu konusu biraz tartışılır.